Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Bugün dinozorlar çağında hayatta kalmaya çalışacağız. Tabii ki de doluyor şu an. Şu şey dolsun çizgi açılacak harita. Kanalıma bu arada abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Modları nasıl indirdiğimi ya da nasıl video çektiğimi göstermemi istiyorsanız gösterebilirim. Bu uzun sürecek.
Her geçen gün büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm.
Biraz şu an doluyor. Ama size sohbet edelim.
Seni daha çok anladım, seni daha çok sevdim.
Gününüz nasıl, iyi geçmiyor mu? Benim, ben okuldan geldim. Yeni video çekmeye başladım.
Her geçen gün büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm.
Okul nasıldı? Yani bunu yorumlara yazabilirsiniz. Okulun nasıldı?
Seni daha çok anladım, seni daha çok sevdim.
Gününüz nasıl geçti? Onları yorumlara yazın. Ve ben bu bölümde tamam.
Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk hey.
Ben bu bölümde ya Rex oyunumu Apex Rex ya da tabii ki de her zamanki gibi Apex Raptor almaya çalışacağım.
Büyüdüm, büyüdüm. Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, daha çok çocuk kalbimle Atatürk hey.
Hasan Giga'ya çalışacağım. Ya da beni izlemeyebilir. Bir açılmasını beklerken birazcık sohbet edelim diyeceğim de nasıl edeceğiz?
Büyüdüm, büyüdüm.
Videoyu ben durdurayım siz sohbet edin.
Oysa bugün onurla, onurla, onurla daha çok güzel adını söylerken seni daha çok sevdim.
Değil mi? Yani bir dahakine yine aynı şekilde başlatacağım. Yorumlara yazın. Video bunu böyle çekiyorsa ya bunu bekle uzun sayacı.
Kalbimle oysa bugün onurla, onurla, onurla güzel adını söylerken seni daha çok sevdim.
Şu çizgiyi yani. <clears throat> Yoksa ben videoyu durdurayım, çizgi dolunca açayım videoyu. Yani dünyamız açılınca. Nasıl fikir?
Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk hey.
Bence güzel fikir. Ama zaman iyi geçiyor. Ben bir durdurayım diyeceğim de doldu neredeyse ya. Dolacaktır şu an.
Onurla, onur, çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle daha çok çocuk kalbimle Atatürk hey.
Arkadaşlar evet, burası birazcık uzun ama o kalplerim bir şey olmuyor. Şu an açması gerekiyor çünkü normalde iki dakika oluyor.
Onurla, onurla güzel adını söylerken seni daha çok sevdim.
Şu an az kaldı, bekleyin iki dakika, bitti. Şimdi açılıyor dünyamız. Ya benim klasiğim bu değil ama iki dakika arkadaşlar.
Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk hey.
İki dakika. Bakın sesimi değiştirdim az önce. Ya sesimi incelttim yani. Konuşamıyorum heyecandan ya arkadaşlar. Ben en iyisi konuşmayayım işte.
Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk hey.
Arkadaşlar nane yedik. Çünkü Apex Raptor bu ormanda. İnanmıyorsanız da agresif ormanda. Savana bu Afrika savanasında. Afrika Afrika değil bu. Bakın bu bu ormanda. Ve benim kolum gözükmüyor oyunda. Oyunda hata vermiş olabilir ama. Bu hatayı düzelteceğim arkadaşlar. Siz bekleyin. Kolum niye gözükmüyor ya? Bir mod bunu hatalatmış. Bilmiyorum. Kolumuz gözükmeden oynayamayız ki biz de ya. Baksanıza iğrenç duruyor.
Dediğim gibi karakterim silindi, gözükmüyor. O yüzden olabilir, bilmiyorum. Ama direkt Apex Raptor'un şimdi yumurtasını bulursak yumurtasını alalım. Arkadaşlar bu çok kötü oldu ya. Kolum gözükmemesi. Ama ben bunu yaparım. Düzeltirim sonradan. Şimdilik böyle başlangıç yapalım. Tavuk. Tavukları pişirmişim. Acıyı da çarşıya göndermiş. Apex Raptor çıkarsa nane yedik. O önden bakın yani. Bu ormandan birazdan Apex Raptor fırlayacak. Bunu biliyorum. Çünkü bu ormanda Apex Raptor oluyor bakın. Ana, geldi. Bu onun sesi miydi, ben onu. Bir şey uyuyor mu, hırlıyor mu aga? Korkunç değil hiç. O bir dakika. Aga ne oluyor ya? Bakalım şöyle bir. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduracağım. Tamam arkadaşlar, devam edeceğim. Arkadaşlar bu dinozor saldırıyor. Alo, seni döverim ha küçük. En azından bedava çıkar diyor. Ama bunu öldürmeliyiz. Vursam saldırır mı acaba? Dur bakayım. Onlara saldırıyorsa bana da saldırır. Öldürsem işe gelir. Nedense Apex Raptor'u bulamadım. Bu Raptor ama. Apex Raptor indomin... Arkadaşlar geri döndüm. Şimdi bunu keselim. Bakın bunun D N A'sı düştü. Aa. Bu küçük Johnny'yi ben bir yapıştırsam ne yapar? Bana mı geliyor? Adam suya girdi bir anlık. Şu etlerden toplamalıyız.
Ödev vakti.
Egemen bir dakika.
Babama soruyorum.
Bir dakika.
Ödev vakti.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar normalde bu oyun böyle çekmez. Az önce full çekiyordu. F P S kaybı yüzünden F P S düşüyor. Bakın gördüğünüz gibi kasmaya başladı diyecektim. Bir dakika arkadaşlar. Geliyor. Apex Raptor bu ormanda gitmemeliyiz. Ama bu dinozor da bizi öldürecek. Aga burada Apex Raptor mu var?
Nerede oğlum bu? Şuraya gitsem ya. Geldi bu ya. Kesin geldi. Küçük şeyden mi çıkıyor yavrudan? Apex Raptor da yok ki. Ana. Ana. Bu küçüklerden var. Oha, güzelmiş bu. Alamıyoruz ama üzgünüm. Şöyle baltayla bu ağacı da indirelim hızlıca. Ağaç kırma modu ekrana eklemiyormuş. Şöyle bakıyor. Bu küçük de mi saldırıyor? Canım az canım benim. Ha doğru, eşyalarım düşmüyor. Nerede bu? doksan birde. Eksi de değil bu artı. Raptor burada. Hem de bu Apex Raptor. Dört ayak sesi çünkü bu. Onun dört ayağı değildi. Apex Raptor, Indoraptor'a çok benziyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Tabii farklı renkleri de var. Ve bu adam çok korkunç gibi. Çünkü çok hızlı, arkanızı böyle dolaşabilir ve kokunuzu uzaktan alabilir. Uzaktan alabilir derken yani uzaktan sizi görebilir. Açısı büyük bir şey. Eğitmesi zor. Çünkü dediğim gibi hızlı. Ben onu bulamadım ama bakın. Yaratım burada ses çıkıyor. Sıkıntı yok da burada ses yok. Bakın. Burada olması gerekiyordu. Şurada mı? Yok, burada da değil. Burada mı? Burada da değil. Öldü mü lan o? Onu öldüreceğim. D N A'sını alacağım. Bir şey olmaz, bunu vurur. Bunun D N A'sını alıp çıkartmak çok zor olur. Ben biliyorum.
Aga Raptor çıkacak diye ben şey yapıyorum tutsaklık. Çıkarsa çünkü hiç zırhımız da yok. Dimetrodon burada. Ne güzel. Raptor bulamadık tek. Dimet'i bulduk burada. İki kafasına geçirsek biter yani. Bunlardan hangisi şey yapar? Yok, bu küçük dinozor. Şunları yapalım o zaman biz be. Gerçek diyorum, geldi bu. Ekranım sallandı.
Eskiden bebekken sen bokunu istiyorsun sen.
Tamam arkadaşlar, tamam. Bir dakika arkadaşlar, ben sabah olmasını bekleyeceğim oyunumdan. A F K kalıp oyunumda. Ama doğrusu çok da bekleyesim. Aa, Raptor mu Raptor mu ona göre keseceğim. Onu alırız dur. Aa! Tutma! Tutma kafana tükürdüm, tutma. D N A lazım, D N A lazım. D N A'yı alamadık adamdan. Bir dakika arkadaşlar, bir çıkıp geliyorum. Durduruyorum. Arkadaşlar o sırada gittim birazcık daha yemek yedim. Şimdi gün sayımız bir. Birinci gündeyiz. Ben yine ölümü bakacağım şimdi dur koordinatlarına. yetmiş altıya yetmiş bir altmış dokuz. Yani burada bir yerde. Aa, biz bunu demin gördük. Çünkü öldürdüğümüz dinozorun D N A'sını alırsak ona bineriz. O da uçtu uç. Bunu da demin gördük. Tamam, yaklaştık orada, tamam. Tamamdır orada, tamamdır orada. D N A yukarıda olmalı. Aha, D N A'sı orada. Burada sanki Apex Raptor izliyorum. Ona ne saldırıyor? Ona ne saldırıyor? Kaç. Kaç ama bu saldırmasın bize.
Biz Apex bekliyorduk. Şu an elimizdeki en iyi D N A bu. Pterodon D N A'sı çünkü. Anlatabiliyor muyum? Pterodon. Bu galiba bizim baltayı kaptı. Şamaz alalım bir balta da. Rekor Raptor'un D N A'sını ben de alayım ya, öldürürüm. O elimizdeki daha iyi bir D N A. Nerede o Raptor? Mağara yapmalıyız da Raptor lazım şu an bize. Abi az önce kovaladı. Ya az önce kovaladı ya. Öldürmüş bu adamsın. Bu D N A da önemli. Iguanodon D N A'sı önemli değil, o yüzden alacağım hızlıca.
Her geçen gün büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm.
Öldüreceğim ya da. Evet, yapıştırırsa.
Seni daha çok anladım, seni daha çok sevdim. Her geçen gün büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm.
Hmm.
Seni daha çok anladım, seni daha çok sevdim.
Abicim bak nerede bu?
Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk hey.
Apex Raptor bulamıyorum ya. Bak sevmedim bu işi. Bu saldırgan bir D N A. Saldırgan diyorum.
Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk hey.
Çok önemli. Baksana yapıştırıyor adam direkt. Aa, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Gel gel vurma lan.
Oysa bugün onurla, onurla, onurla güzel adını söylerken seni daha çok sevdim.
Kaç kaçıyor. Kaçıyor yapıştıracak yapıştıracak. Kaçıyor kaçıyor. Elimdeki kırılmayacak. Kırılmıştı.
Oysa bugün onurla, onurla, onurla güzel adını söylerken seni daha çok sevdim.
Kanka elim niye gözükmüyor hala ya? Düzelir sandım, düzelmedi. Bunu yapacağım tam ben video dışında. Bu olmadı çünkü ya. Hiç sevmedim böyle bir şeyi. Yeni mod indirmiştim, ondan kaynaklı olabilir.
Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk hey.
Bizim modda bayağı kılıç yapmamız gerekecek galiba. Hep kılıç yapıyorum, kırılıyor aga.
Çocuk kalbimle Atatürk, çocuk kalbimle, çocuk kalbimle Atatürk hey.
Birkaç tane daha yapalım o zaman. Tahta kazma hak ediyor bunu ya. Onu almalıyız D N A'sını bence. Almamalıyız. Çünkü bir sürü var etrafta. O ne D N A'sı alayım ya. Abicim. Tekime baktı. Carponotosaurus öl.
Raptor, Iguanodon. Raptor ama şık. Iguanodon'u sevmem ya. Hem otçulun. Yok. Benim tarzım değil Iguanodon. Bence biz Apex Raptor bulalım, tamam mı? Dinliyorsunuz arkadaşlar. Apex Raptor'u öldürelim. Ama Apex Raptor'un yumurtasını bulursak öldürelim. Sonra yumurtadan çıkartalım Apex Raptor'un yavrusunu. Yavruyu eğitelim. Öyle olur. Bunu indirmeliyiz.
Sen?
Tamam arkadaşlar. Kardeşimle iki dakika anlaştık. Şimdi o aa, aa doğru, bitkileri unuttum. Şunları toplayalım biz en iyisi. Bitkiler can kurtarıyor arkadaşlar. Bundan şöyle toplayayım ben bunu. Bunlardan böyle toplayayım. Hayat kurtarıyorlar. Bunlardan biz yiyeceğiz çünkü. Dinozor eti kullanmayacağız. Bir etçil dinozor hayvanın yumurtasını bulunca alacağız kolayca. Bu yeni mi geldi? Bu ne? Yok, tam biliyorum ben bunu. Yok yok. Şimdi bir dakika. O Raptor muydu? Raptor'su boku yedik çünkü. O düşündüğüm Raptor değildir. Apex değildir ya. Burada bir şey gördüm eminim ama ben. Gördüm abi. Gördüm ya. Bak sesi burada. Bak. Aç gibi ama nasıl ya? Bu biyomda o kadar dolaşıyorum. Saymıyor mu biyomu? Onun biyomundan saymıyor mu? Abi biyomun o biyomdan ne alakası var? Yeni biyom açılıyor alt tarafı. Bu iyi bir şey değil işte. Ter dinozor varmış. Bu ormanda olman mantıklı mı? Kesersek mantıklı. Terzi sever. Aa dur, dokunmuyor. Neden böyle? Normalde öldürür. Aa buglanmış oraya. Normalde bir terzi beni öldürebilir iki vuruşunu.
Alalım. Tavuk gel gel. Çok güzel yerde başlattı oyun bizi. Güzel başlangıç yaptık. Aa, kötü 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 kötü. Tamam, özür dilerim. Kötü yaptık, evet kötü. Kötü yaptık. Kötü yaptık, geliyor. Madende dino bulmaya çalışacağım da. Adam bulabilirsek. Birazcık nane yedik, adam geliyor. Aa, gelme. Dimediye. Dimediye saldır. Dimetro'da. Özür dilerim. Saldırıyor mu? Lütfen saldır. Aga bunlar niye böyle ya? Yemek de yiyemiyorsun. Şöyle yapamıyorsun adamlar. Dimediye saldırıyor vallahi. Bir de bana seni gördü, bana fazla. Aha. Kötü oldu. Beni görme. Bu alan bok gibi. Yine kesinleşelim. Aynı yerde mi doğdum? Eksiye değil artıya gideceğiz. Bu taraftan gidelim işte ya. Kanka bak. Bu Apex Raptor çıkmıyor ya, ben ona sinirleniyorum. Ama ben bu biyomdan gitmeyeceğim. Niye? Apex Raptor'u bulmak için gitmeyeceğim. O Raptor gelecek buraya. O Raptor bulacağım aga. Bıktım ya. Servanlar mı? O Raptor'u eğitmek için. Tamam mı? O Dimediye mi saldırıyor? Yok, hiç kimse birbirine saldırmıyor. Ama ben niye bu biyoma giriyorum? Yumurta bulamadık ya. Dinozorun yumurtasını bulsaydık iyiydi. Dinozorlar da yumurta bırakmıyor ki. Benim suçum yani bırakmamaları. Bekledim. Kaç. Canını kurtar. Ben sana onu diyeyim. Arkadaşlar bir dakika, ben yine bekleyip geliyorum. Bıktım ya. Geri geldim ama gelmez olaydım.
Öyle sesler var ki şu an. O ne? Bu ne? Sen olsun e. Raptor. Gelme. Fokus buna, buna fokus, buna fokus. Büyüğüne dokunmuyor, küçüğüne dokunuyor. Şu büyüğün mü küçüğün mü oğlum? Hayırdır sana lan? Isıramaz ki, ısıramaz ki. Seni döverim. No. Abi ben niye böyle boktan başlangıç yapıyorum? Kayıcı kitabı arkadaşlar bu. Yani ne olduğunu merak etmeyin diyor. Şurada zombi kestik. Sinirleniyorum bakın. Gördüm. Adam sıfatına tükürdü. Gel beni öldü. Ha bu dinozordan mı? Ben Apex Raptor aradığım için öldüm hep. Demirim olsa alırdım. Demirim olsa niye alırdım dedim. Otçul hayvanlar otla evcilleştiği için. Bir de yavrular ya. Burayı hoplamak <laughs> imkansıza kadar bir şey. Şunları keselim o zaman biz. Aşağı inelim. Kanka çünkü kovamız da yok. Oraya inmekte zorlanırım. İnemem ki. Madene inemem yani. İnmem de. İnmem de diyorum. Ama ineceğim şimdi. Ora vista şosanega. Arkadaşlar bakalım işe yaramayan bir D N A varsa üstümde direkt çevireceğim bunu. Bu sevmem. Pterodon, Raptor, terzi, bakın şu terzi. Halak. Benim e, o oynadığım şeyde vardı. Güçlü ya terzi. Birazcık taş topluyor. Bakın. Taş değil de çok önemli bir şey var. O da bakır. Orada bakır gördüm. Ve demir. Bakır ve demir şu an çok önemli bu modda. Bakırı toplarız kolay da demir zor. Hem de bir sürü bakır ve demir gerekiyor bu modda. Öyle düşünün. Olaya o yönden bakın yani. Dur bu taş sevmedim. Şöyle hop, buradan oraya Hadi. Bakır çıkmaz ki bence. Evet, elimde çünkü tahta. Tahta kazma bunu hak ediyor. At. At. Şimdi bir tane craft yap. Adam altımda bekliyor. Ben ne yapacağım ona? Birazcık aklını kullanmıyor. Bakın titan yapıyoruz buradan işte. Titanları eğitebiliyorsunuz da şurada olması lazım. Evet. Bakın Kaiju. Ama en güçlü titan olan neydi onun adı? Wither Ghidorah'mı yenmelisiniz. Bunun otuz bin canı var. Yani bunu yenmeniz bile tesadüf. Bunu yendiniz diyelim. Bu çıkan şeyi tamam mı? Yaparsanız. Bunu Wither Ghidorah'ma yaparsanız, denerseniz. Tamam mı? Wither Ghidorah sizin. Öyle düşün. Olaya o yönden bakıyorum ben bir de. Olaya ben bir yönden bakıyorum ama yanlış yönden de bakabiliyorum. Bu seride Wither, Wither Ghidorah'ı yenemeyebiliriz. Yani yenmeye çalışacağız. Çark çevireceğiz. Tamam mı? Çarktan bir dinozor al, kayıcı alacağız. Bir dakika arkadaşlar. Yine kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu burada bitiriyorum. Ve yorum yorum atın. Bildirimleri açın. Kapatıyorum. Video kaydını. Bay bay.